Nikah töreni Kur'an tilavetiyle başladı. Ardından çiftin hayat hikayelerini anlatan bir kısa film gösterildi Barkovizyon'da. Bu kısa filmde Sümeyye Erdoğan'ın bilinmeyen birçok yönü de davetliler tarafından öğrenilmiş oldu. Sümeyye Erdoğan'ın binicilik sporuyla yakından ilgilendiği, özellikle kemana büyük bir ilgi duyduğu ve ayrıca bungee jumping yapmayı sevdiği de yine bu Barkovizyon gösterisiyle davetliler tarafından öğrenilmiş oldu. Nikah töreni ayakta yapıldı. Hem nikah şahitleri hem çift, nikah kıyılan çift ayaktaydı. Nikahı Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş kıydı. Oldukça kalabalık bir nikah şahidi kadrosu vardı. Tam 8 isim vardı. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı İsmail Kahraman, Başbakan Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Bosna Hersek Başkanlık Konseyi Başkanı İzzet Begoviç, Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif, Lübnan eski Başbakanı Said Hariri ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama davetliler arasındaydı. Daha doğrusu nikah şahitleri arasındaydı. Bu arada Türk nikah şahitlerinin tamamının siyah takım elbise, beyaz gömlek ve kırmızı kravat taktıklarını da not olarak aktarmış olalım. Bu arada nikah tamamlandıktan sonra Cem Karaca'nın "Bu Son Olsun Gülerken Ağladığı İnsan" isimli şarkısı duyuldu. Nikah şarkısı olarak bu şarkı seçilmişti. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül nikah defterini Sümeyye Erdoğan'a verdi. Hemen akabinde kısa bir konuşma da yaptı. Hepimiz makam mevki sahibi olabiliriz ama sonuçta hepimiz anne ve babayız ve çok heyecanlıyız dedi 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine hemen akabinde kısa bir konuşma yaptı. O da Sümeyye'ye ceylanın ve gözümün nuru derdim. Şimdi bir ceylan gibi yuvadan ayrılıyor dedi Sümeyye Erdoğan için. Protokoldeki davetliler az önce buradan ayrıldılar ancak yaklaşık 3000 kadar davetli var. İçeriden gelen bilgilere göre o davetlilerin genç çifti kutlama merasimi şu dakika itibariyle hala devam ediyor diyelim ve sözü Halkalı'dan merkeze bırakalım.
Şahit olduğunu gördük. Kimlerdi şahitler? Meclis Başkanı İsmail Kahraman, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar. Onun dışında yabancı devlet adamları vardı. İzzet Begoviç, Nawaz Şerif, Said Hariri ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama şahitler arasındaydı. Ama burada bir dikkat çekici detay var. Şahitlerden Türk siyasi olanlar, siyasilerin Türk olanları diyelim, hepsi aynı kıyafeti giymişlerdi. Siyah takım elbise, beyaz gömlek ve kırmızı kravat takmışlardı. Nikahın kıyılmasının ardından 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Sümeyye Erdoğan'a nikah cüzdanını verdi ve ardından mikrofon Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geldi. Erdoğan duyguluydu, güzel de bir konuşma yaptı. Özetle Sümeyye'ye ceylanım gözümün nuru derdim. İşte benim o ceylanım şimdi baba evinden çıktı ve mutlu olacağı bir başka eve gidiyor dedi. Ardından sözü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül aldı. O da şu cümleleri sarf etti. Evet, hepimizin bir makamı, mevkisi var ama bugün onlar hiç önemli değil. Çünkü baktığınızda hepimiz anneyiz, babayız. Bugün çok özel bir gün.
Ve çok heyecanlıyız dedi. Aslında törene baktığımızda yüzler gülüyordu, heyecan çoktu. Nikah kıyıldı. Nikah şarkıları da çiftin seçtiği nikah şarkısı da Cem Karaca'dan Bu Son Olsun'du. Aslında çok konuşulan bir nikah oldu. Az önce sona erdi. Evet, protokoldeki isimler buradan ayrıldılar. Şu anda da kalan 6.000'e yakın davetliyle Erdoğan ailesi tam kadro onlardan gelen tebrikleri kabul ediyor diyelim Semiha. Nikahtan özetle notlar böyleydi. Sözü yeniden sana bırakalım.
Nikaha ve öncesine ait tüm notları, izlenimlerini Zeynep Kara Mustafa CNN Türk muhabiri sizlere aktardı.
Davetlilerin genç çifti kutlama merasimi şu dakika itibariyle hala devam ediyor diyelim ve sözü Halkalı'dan merkeze bırakalım.
Şahit olduğunu gördük. Kimlerdi şahitler? Meclis Başkanı İsmail Kahraman, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar. Onun dışında yabancı devlet adamları vardı. İzzet Begoviç, Nawaz Şerif, Said Hariri ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama şahitler arasındaydı. Ama burada bir dikkat çekici detay var. Şahitlerden Türk siyasi olanlar, siyasilerin Türk olanları diyelim, hepsi aynı kıyafeti giymişlerdi. Siyah takım elbise, beyaz gömlek ve kırmızı kravat takmışlardı. Nikahın kıyılmasının
İsimli şarkısı duyuldu. Nikah şarkısı olarak bu şarkı seçilmişti. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül nikah defterini Sümeyye Erdoğan'a verdi. Hemen akabinde kısa bir konuşma da yaptı. Hepimiz makam mevki sahibi olabiliriz ama sonuçta hepimiz anne ve babayız ve çok heyecanlıyız dedi 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine hemen akabinde kısa bir konuşma yaptı. O da Sümeyye'ye ceylanın ve gözümün nuru derdim. Şimdi bir ceylan gibi yuvadan ayrılıyor dedi Sümeyye Erdoğan için. Protokoldeki davetliler az önce buradan ayrıldılar ancak yaklaşık 3000 kadar davetli var. İçeriden gelen bilgilere göre o nikah töreni Kur'an tilavetiyle başladı. Ardından çiftin hayat hikayelerini anlatan bir kısa film gösterildi bu Barkovizyon'da. Bu kısa filmde Sümeyye Erdoğan'ın bilinmeyen birçok yönü de davetliler tarafından öğrenilmiş oldu. Sümeyye Erdoğan'ın binicilik sporuyla yakından ilgilendiği, özellikle kemana büyük bir ilgi duyduğu ve ayrıca bungee jumping yapmayı sevdiği de yine bu Barkovizyon gösterisiyle davetliler tarafından öğrenilmiş oldu. Nikah töreni ayakta yapıldı. Hem nikah şahitleri hem çift, nikah kıyılan çift ayaktaydı. Nikahı Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş kıydı. Oldukça kalabalık bir nikah.
ardından 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Sümeyye Erdoğan'a nüfus cüzdanı, nikah cüzdanını verdi ve ardından mikrofon Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geldi. Erdoğan duyguluydu, güzel de bir konuşma yaptı. Özetle Sümeyye'ye ceylanım gözümün nuru derdim. İşte benim o ceylanım şimdi baba evinden çıktı ve mutlu olacağı bir başka eve gidiyor dedi.
Ardından sözü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül aldı. O da şu cümleleri sarf etti. Evet, hepimizin bir makamı, mevkisi var ama bugün onlar hiç önemli değil. Çünkü baktığınızda hepimiz anneyiz, babayız. Bugün çok özel bir gün ve çok heyecanlıyız dedi. Aslında törene baktığımızda yüzler gülüyordu, heyecan çoktu. Nikah
Şahidi kadrosu vardı. Tam 8 isim vardı. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı İsmail Kahraman, Başbakan Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Bosna Hersek Başkanlık Konseyi Başkanı İzzet Begoviç, Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif, Lübnan eski Başbakanı Said Hariri ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama davetliler arasındaydı. Daha doğrusu nikah şahitleri arasındaydı. Bu arada Türk nikah şahitlerinin tamamının siyah takım elbise, beyaz gömlek ve kırmızı kravat taktıklarını da not olarak aktarmış olalım. Bu arada nikah tamamlandıktan sonra Cem Karaca'nın "Bu son olsun gülerken ağladı insan"